Bir abi kardeş ilişkisi bizde hiçbir zaman olmadı. Çok sosyaldi. Diğer e, şeyle sivil hareketlerin içerisinde e, muazzam bir e, şey vardı.
Hı hı.
Zamanının çoğunu o dönemde e, o kesim e, alıyordu. Tabii bizim kendisini görme şansımız pek yoktu.
Evet.
E, benim de seksenli yıllara kadar, zaten size demin bir portre verdiler seksenli yıllara kadar. Kendileri o yoğunluk içerisindeydi. Dairelerimiz yan yanaydı. Ben de burada pek rahat olamıyorum. seksen sekizde ben yurt dışındaki işimi noktalayıp burada kaldım. Fakat e, kalmamıza rağmen yine evi abim bir otel gibi kullanıyor. Yine biz görüşemiyoruz. <laughs> Yani hatta bir gün e, çocuklardan bir tanesi, e, küçük kız olacak galiba, Sümeyye, kapıya bir yazı yazmıştı. Yani baba seni çok özledik artık. Şimdi çocuklar bile o özlem içerisindeydi. E, gerçekten kendisi e, çocukluğumuzdan beri maalesef, yani ben bugün bir abi kardeş, o anlatılan bir abi kardeş e, disiplini içerisinde bizim geçti hayatımız. Ama o özlem duyulan bir abi kardeş ilişkimiz olmadı. Böyle bir hayatımız vardı. Böyle bir yaşam şekli vardı. Ha, bu konudan tabii ki e, memnun musunuz? Ben belli bir noktada memnunum diyemem.